Merhaba herkese. 20 Aralık 2023 sabahı ve bu güzel sabahın güzel enerjisiyle sizleri selamlıyorum. Ben Yağmur. MEXC Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Kripto raporunda bugün yine önemli konularımız mevcut. Öncelikle piyasa verilerini değerlendiriyor olacağız. Daha sonrasında kripto dünyasındaki önemli ve sıcak haberleriyle birlikte en son teknik analiz kısmına geçiyor olacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle MEXC platformumuza piyasa ekranına baktığımızda, geneline baktığımızda özellikle hafta ortasında ufak geri çekilme ile beraber bazı altcoin'ler pozitif ayrışsa da genelinde karma tabloların ağırlıklı ilerlediğini söyleyebiliriz. Ve piyasayı etki edecek öncelikle Bitcoin tarafına bakacak olursak direnç altında hareketine devam ettiğini ve mevcut durumda özellikle 42.663 dolar seviyesine fiyatlandığını görebiliyoruz. Diğer taraftan altcoin'ler tarafına geçecek olursak benzer şekilde Bitcoin'e paralel giden Ethereum tarafında ise 2204 dolar seviyesinde mevcudiyetini sürdürdüğünü, MX tarafında ise düne benzer görünüm ile direnç seviyesine tekrardan yönelerek 2.93 dolar seviyesinde alıcı bulduğunu ifade edebiliriz. Ve genel olarak piyasa ve trend verilerine bakacak olursak da son 24 saat içerisinde fiyat yaklaşık 42.400 doların altına düşse de burada trend bakımından alıcıların mevcut durumu koruduğunu ve boğaların ayılara oranla hala önde olduğunu ifade edebiliriz. Ve küresel piyasalara değinecek olursak, küresel piyasalar tarafında ise hafta başından hafta ortasına kadarki süreçte pozitif görünümünü koruyan Nasdaq tarafında özellikle Bitcoin ile kısa zaman diliminde her ne kadar ayrışsa da yukarı yönlü hareketliliğin olduğunu, dolayısıyla yükseliş trendini koruduğunu ifade etmemiz mümkün olacaktır. Ve bir diğer taraftan piyasaları etki edecek makro taraftaki verilere değinecek olursak, dünyanın faiz uygulayan son merkez bankası olan Japonya Merkez Bankası dün aldığı karar ile bu duruşunu korudu. Banka politika faizini eksi %0,1'de sabit bıraktı. Japonya Merkez Bankası kararında gelecek yıl negatif faiz uygulamasına son verileceğine dair sözlü yönlendirmede yer almadı. Avrupa bölgesinde ise enflasyon %2,4 ile beklentilere paralel geldi. Ekonomik takvime geldiğimizde ise bugün ABD'de ekonomik koşullara bağlı olarak tüketicilerin durumlarını belirleyen Conference Board tüketici güveni verileri açıklanıyor olacak. Ve her zamanki gibi önemli haber akışı kısmına geçecek olursak. Önemli haber akışına geldiğimizde ise hareketli bir 24 saati geride bıraktık. Öne çıkan haberler ise şu şekilde. Luna kurucusundan ilk haberimiz geliyor. Terra Luna kurucusu Do Kwon gündemden düşmüyor son gelen haberler. Kwon'un Mahkeme sürecinde beklenmedik gelişmelere işaret etti. Aralık ayının başında Kwon ve avukatların iade talebine karşı çıkarak süreci temyiz mahkemesine taşımıştı. Bloomberg Karadağ Mahkemesi tarafından Do Kwon'un iade kararının iptal edildiği bildirildi. Terraform Labs kurucusu için hem ABD hem de Güney Kore tarafınca iadesi talep ediliyordu diye ifade edebiliriz. Tabi haberin yayınlanmasının ardından Terra Luna Classic fiyatı %15'in üzerinde geçici bir artış kaydetti. Ve sıradaki haberimize geçecek olursak en son yayınlanan K33 Research raporunda SEC'nin Spot Bitcoin ETF onayı için Ocak ayı kesinleşmiş görünüyor ifadesi yer aldı. K33 analisti Vedel Landy ve firmanın başkan yardımcısı Andrews, başvuruların güncellenmesi önümüzdeki 3 hafta içerisinde ETF onayları lehine bir sinyaldir diye ifade etti. Tabi raporu takip eden saatler içerisinde araştırmayı destekleyen bir açıklama da Galaxy Digital CEO'sundan geldi. Başarılı CEO Michael Novogratz, Spot Bitcoin ETF'nin 10 Ocak'tan önce onaylanacağını da ifade etti. Ve bir sonraki haberimize geçecek olursak bir sonraki haberimiz Solana tarafından geliyor. Solana telefonu Saga bir süredir hediye edilen BONK tokenlar ile anılıyor. Şimdi Saga sahiplerine yönelik yeni bir token airdrop duyurusu Access Protocol tarafından geldi. Solana telefon kullanıcılarının mobil cüzdan üzerinden 100.000 Access Protocol talep edileceği de görülüyor. Ve son haberimize geçecek olursak dün İngiltere'den kripto para merkezi olma adımı atıldığına yönelik yasal gelişmeleri paylaşmıştık. En son gelen haberlere göre İngiltere Maliye Bakanlığı kripto para şirketlerinin önünü açmaya hazırlanıyor. Bakan Jeremy Hunt lisanslı kripto firmalarının karşılaştığı zorluklarla ilgileneceğini bildirdi. Hunt zorlukların aşılması için İngiltere Hazinesi bir toplantı ayarlayacağını da duyurdu. Ve haber akışını bir tarafa bırakıp Bitcoin başta olmak üzere Ethereum, MX ve SEI Network için teknik görünümlerine dilerseniz bir geçelim. Evet, 4 saatteki mevcut durumuna Bitcoin tarafında geçecek olursak özellikle dün de belirttiğimiz gibi son yapmış olduğu yükselişin ardından 40.600 bölgesinin önemli bir destek oluşturduğunu geçtiğimiz yayınlarda bahsetmiştik. Şu anki mevcut durumuna baktığımızda ise her ne kadar direnç seviyesinden gelen geri çekilmeye istinaden yükselen dip fiyatları ile beraber daha önce oluşturmuş olduğu kanalı, düşen kanalı özellikle yükselen bir trende, yani yükselen bir kanala doğru çevirdiğini teknik boyutta görebiliyoruz. Bu destek hattındaki yeni alımların gelmesi ise teknik olarak trendin devam etmesi için tetikleyici bir neden olacaktır. Olumlu senaryo durumunda genel yükseliş trendine devam etmesi ve kanalın kırılımı ile bir sonraki hedef bölgesi 47 seviyeleri takip edilebilir. Tabi alıcıların 43.000 ve 44.000 direnç bölgesini destek haline çevirmesi durumunda. Olumsuz senaryoda ise alıcıların 40.600 bölgesi altındaki kapanışlara dikkat etmesi gerekecektir. 40.600 bölgesi altındaki kapanışlarla beraber de alt destek bölgesi 38.000 bölgesi takip edilebilir. Ve bir diğer taraftan Ethereum tarafına geçecek olursak. Evet, Ethereum tarafında ise güçlü görünüm devam etmekte. Yükseliş trendinden sonra düşen tepe fiyatlarına karşılık düşen dip fiyatlarının, fakat burada MA50'nin üzerinde fiyatın tutunduğunu ve güçlü görünüme devam ettiğini görebiliyoruz. Alıcıların korunması gereken önemli talep bölgesi 2132 bölgesi olacaktır. Bölge altındaki kapanışlara dikkat etmek gerekir ki bölge altındaki kapanış olması durumunda buradaki formasyonun da bozulacağını söz edebiliriz. Burada yukarı yönlü kırılımlarla birlikte yükselişi tetikleyen verilerle beraber de 2235 ve 2246 üzerindeki kapanışlarla da 2353 ve 2393 bölge aralığı hedef bölgesi olarak takip edilebilir. Ve bir diğer taraftan MX tarafına geçecek olursak. Evet, MX tarafında da düne benzer görünüm burada da devam etmekte. Günlük zaman dilimine baktığımızda özellikle yükselen kanalın içerisinde fiyatın hareket ettiğini ve buradaki fiyatın hem kanalın alt bandından hem de MA50'den destek aldığını görebiliyoruz. Direnç bölgesine yaklaşmış durumda. 3 üzerindeki hem kanalın orta bandı hem de direnç bölgesi olan bu satıcılı bölgenin üzerinde kalıcı olması durumunda 3.17 seviyelerine doğru bir yükseliş hareketinden bahsetmiştik. Alıcıların burada koruması gereken önemli barem bölgesi olarak da 2.62-2.74 bölgesi görünmekte. Altındaki kapanışlarla birlikte hem trendin değişebileceği gibi hem de formasyonun bozulabileceğini söz etmemiz mümkün olacaktır. Ve bir diğer taraftan SEI Network tarafına geçecek olursak. Evet, açık kaynak kodlu katman bir blok zinciri olan SEI Network tarafına baktığımızda ise burada da gördüğümüz gibi güçlü görünümle birlikte yükselen dip fiyatlarına karşılık yükselen tepe fiyatlarının oluşturduğu kanalı yukarıya doğru kırdığını görebiliyoruz. Tabi burada tekrardan 0.5 seviyelerine, 0.39 ve 0.5 seviyelerine gidebilmesi için kanalın devamı için buradaki önemli 0.39 bölgesinin yukarıya doğru kırılımı önemli olacaktır. Burada 0.31 alıcılı bölgenin korunması ve trend bölgesi boyunca hareket etmesi, burada yükselen dip fiyatlarının oluşturması ve Bir üçgen yapısının formasyon oluşturması durumunda yukarıya doğru kırılımı ile birlikte de 0.50 seviyeleri takip edilebilir. Burada alıcıların korunması en önemli bölge olarak da 0.31 bölgesi görünmekte. Ve bir diğer taraftan borsamıza devam eden Kickstarter ve Launchpad etkinliklerine geçecek olursak. Evet, özellikle borsamıza devam eden Kickstarter etkinliklerine baktığımızda mevcut durumda GTRS Cash ve VOI için MX Token taahhüt süresinin devam ettiği görünmekte ve bir diğer taraftan Launchpad etkinliklerine geçecek olursak, Launchpad etkinliklerinde de karşımıza çıkan IceNet projesi için taahhüt süresinin devam ettiği görünmekte. Sizler de MX Token taahhüt ederek bu tür fırsatlardan faydalanabilirsiniz dedikten sonra yayın akışımızın yavaş yavaş sonuna yaklaşmış bulunmaktayız. Sizler de MEXC Türkiye YouTube kanalını takip etmeniz ve bildirimleri açmanız bizleri son derece mutlu eder. Bir sonraki kripto raporunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.